Nesine İkincilik Beyaz Grup 9. hafta mücadelesinde yarın temsilcimiz İnegölspor, Sincan Belediyesi Ankara Spor'u konuk edecek. İnegölspor artık son taktik idmanında Çiçeğiburnu'nda teknik direktörü Necati Erkmen yönetiminde çalışmalarını sürdürüyor. Tabii İnegölspor'un Necati Erkmen'le birlikte yeni bir hava kazandığını da biz de gözlemledik. Hem dünkü antrenmanı biz arkadaşlarla beraber takip etmiştik. Hem de bugün hem futbolcularda hem de tüm tesislerde yeni bir havanın oluştuğunu söyleyebiliriz. Hocam öncelikle İnegöl'e, İnegölspor'a tekrar hoş geldiniz. Takımdaki coşkuyu ben dün de antrenmanı takip ettim. Gene bugün de öyle bir hava, bir coşku, yeni bir soluk var. Sincan maçı öncesi hocam neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sizler bizlerden daha iyi tanıyorsunuz takımı. Sezon başından beri zaman zaman ben Facebook'taki yayınlarınızda müsabakaları ve canlı yapmış olduğunuz programları takip ediyorum. İnegölspor bizim tabii ki zamanında ter attığımız, hocalık yaptığımız, emek verdiğimiz, bugünleri bizi yetiştiren, vefa borcumuzun olduğu bir kulüp. Bizi davet ettiklerinde sevgili yöneticilerimiz hiç sorgusuz sualsiz geldik. Onlara destek olmak amacıyla elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz. İnegöl'de ben çok uzun yıllar hizmet verdim. Sporculuk yaptım. Tabii güzel bir şehir. Benim yarı memleketim sayılır. Ben burada olmaktan dolayı gerçekten çok onur duyuyorum, gurur duyuyorum. O güzel, muhteşem İnegölspor taraftarını cumartesi günü sahada, özellikle müsabakada her dakika bizleri destekliyor olacaklarını umuyorum. Özellikle rica ediyorum. Çünkü tribünler bu işte çok önemli bir faktör. Hele ki futbolu bilen İnegölspor taraftarı gerçekten Türkiye'de çok önemli faktörlerden bir tanesi. İnegöl'den yetişen değerler geçmişte birçok kardeşimiz Süper Lig'de birçok takımda görev aldı. Umarım her şey güzel olur. Biz de elimizden geldiği kadar kardeşlerimizi ileriye taşımak istiyoruz. Çok genç bir ekip, önü açık bir ekip, iyi oyuncular var. Türk futboluna katkı sağlayacak aday oyuncular var. Umarım en kısa zamanda galibiyetlerle hem taraftarlarımızı hem İnegölspor camiasını mutlu ederiz.
Hocam dünden beri biz de hem dünkü antrenman ve sonrasında hem de bugün gene birçok eski dostların sizi ziyaret ederek hem destek dileklerinde bulunduklarını hem de İnegölspor'a sanki eski isimlerin sizle beraber geri dönmeye başladığını görüyoruz. Şehirden aldığınız desteği nasıl buluyorsunuz hocam?
Valla beni İnegölspor'a ilk başkanlığında alan sevgili büyüğüm Fikri Bayraktar aradı. Varol Sarılar aradı. Bugün Erol abi geldi. Yani dün akşam Fahri abiyle görüştüm. Alinur Başkanımla görüştüm. Yani İnegöl'de bizimle beraber hem sporculuğumuzda hem teknik adamlığımızda görev alan o kadar değerli insanlar var ki beni her aradıklarında ben onların elinde büyüdüm sayılırım. Gerçekten Fikri abi aradığı zaman tüylerim diken diken oldu. Varol abi aradığı zaman diken diken oldu. Yani onlar benim bugünlere gelmemde çok büyük emekleri olan insanlar. Vallahi çok seviyorum. Yani benim hem oynadığım dönemde hem taraftarlığımda berberlerin kralı Kenan abiyle telefonda görüştüm. Sadullah abiyle ziyaret ettim, görüştüm. Yani isimleri o kadar çok ki saydığım, sayamadığım, yani benimle 2009-2010 yılında benim teknik direktörlüğümde genel kaptanımız, bizim futbol şube sorumlumuz olan sevgili Yücel Demir bizi ziyaret etti. Yani o kadar çok insan var ki eğitim camiasından, spor camiasından, vallahi bu kadar sevildiğimi ve bu kadar desteklendiğime inanamıyorum. Bunun sonucunda inşallah İnegölspor kazançlı çıkar. İnegölspor bu işten bizimle beraber güzel günlere giderse çok mutlu olacağım gerçekten.
Hocam sizin futbolculuğunuzu yeni jenerasyon bilmez. Özellikle herhalde öyle tahmin ediyorum 40 yaş üzeri ya da 35 yaş üzeri futbolculuğunuzu hatırlar. Ama ben çocukluk yıllarımda sizin işte Nafi Hocalar, Saffetler, onlarla Cengiz Alpler, Mutlular, Kara Muratlar, o dönemi ben hatırlıyorum.
Evet.
Tabii o dönemde sizi hatırlayan futbol severler sizin agresif, füleli bir oyuncu olduğunuzu, hırslı bir oyuncu olduğunuzu biliyor. Sizin karakterinize yansıyacak bir futbol takımı oluşturabilecek misiniz İnegöl'de?
Vallahi ben teknik adamlığımda da bu söylediğin şeyleri fazlasıyla sahanın kenarında gösteren bir insanım. Yani Nafi Hocam'ın, Saffet abinin, onlarla beraber, onlar benim büyüklerim. Desteklerinden dolayı onlarla da görüştüm. Teşekkür ediyorum. İnegölspor'dan yetişen onlarca güzel insan var. Bizim tabii ki futbolculuğumuzda kapasitemiz belliydi. Yani gol atıyor muyduk? Atıyorduk ama taraftarlar da bizi her türlü destekliyordu o dönemlerde. Mehmet abi, Mehmet Caner, Belamet falan, onlar tabii bizim taraftarlarımızdı, amigolarımızdı. Tabii ondan sonraki dönemde bizim sevgili kardeşim Tevfik Taşkınlar'la beraber yeni nesil Bedran, benim eski öğrencim Celalet, her türlü insanlar bizim tabii arkadaşlarımız, yani dostlarımız, bizi destekliyorlar. Mutlu kılıyor. Kenarda agresif demeyelim de doğruları yapmaya çalışan bir teknik adam olarak sahaya güzel şeyler sunmaya çalışacağız. Bunun sonucunda kazanırsak genç bir ekip. Bu ekipten gerçekten iyi oyuncular çıkacak Türk futboluna. Sonuçta kazanan İnegölspor ve Türk futbolu olur inşallah.
Teşekkür ediyoruz hocam. Başarılar diliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Evet, yarın 15'ten itibaren Kanal 16 İnegöl'ün Sesi ortak yayınında İnegölspor Sincan Belediyesi Ankara Spor maçının maç önü, maç yayını ve maç sonu yayınıyla sizlerle birlikte olacağız. Tabii yarın özellikle ilk 11'i gördüğünüzde yine maçın akışında Necati Hoca'nın oyuna dokunuşunda hissedeceğinizi ben tahmin ediyorum. İnegölspor'da şöyle kameraman arkadaşımdan rica edeyim. İşte coşkuyu görüyorsunuz. Onlar da artık son antrenmandalar. Antrenmandan sonra akşam yemeğini yiyip tesislerde kampa girecekler. İnşallah Necati Hoca'nın o şehirde yakaladığı havayı yeşil sahada da görürüz ve farklı bir galibiyetle yeni bir başlangıç olur diyorum.